Herkese yeni bir videodan daha selam arkadaşlar. Bugün yanımda Opel Corsa var.
In the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're into getting.
Evet arkadaşlar, video içeriğimize geçtiğimiz zaman yanımızda 2015 model Opel Corsa 1.4 atmosferik bir motora sahip araç duruyor. Aracımız 90 beygir gücünde, B segmentin Alman otomobili, kral, kısacası kral arkadaşlar. Yani Polo olsun, Corsa olsun. Corsa ama içi daha geniş Polo'dan. Bence daha geniş. Corsa, Opel yani benim sevdiğim bir araba. Güzel, yakışıklı arabaları var. Bu arkadaş da zaten makyajlı diyebiliriz. 2015 modelin makyajlı kasası. Bir eskileri biliyorsunuz biraz daha küçüktü, böyle sıkıştırılmış gibiydi. Bununla birazcık daha böyle geniş yaptılar ve yakışıklı, sanki 3 boyutlu gibi öyle bir şeyler oldu. Güzel, yakışıklı oldu yani. Araba tam oturaklı oldu şu an. Yol tutuş falan da zaten Opel. Abi güzel yani. Opel'lerin yol tutuşları güzel. Arkadaşlar aracın şöyle önüne baktığımız zaman gerçekten yakışıklı bir görünüş bizi karşılıyor. Araç hani eski kasasına baktığınızda böyle sıkıştırılmış gibi, ufak tefek gibi, hani bunun arkasına oturulur mu dersiniz eski kasada, ama bununla baktığımızda gerçekten içi de geniş yani. Hele Ford Fiesta'dan bayağı geniş yani. Şöyle bir karşılaştırma yapayım. Bu araç 90 beygir atmosferik 1.4 motora sahip dediğim gibi benzinli. Ford Fiesta'nın da 1.4 motoru var. 78 beygir olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış biliyorsam yorumlara yazarsınız. Ben onu da araştırmıştım. Veya 80 beygir de olabilir. Onun çekişi buna göre daha düşük. Öyle diyeyim ben size. Hani Fiesta ile Corsa arasında kalırsanız bence Corsa'yı seçmenizi tavsiye ederim. Neden? Daha güzel bir görünüşe sahip. Ha, Ford'unki de güzel. O da ön tarafı biraz makyajlı da güzel. O kadar kötü diyemem. Ama Opel bence Alman kalitesi diyelim. Neyse, ön panjurumuz buralar plastik zaten. Plastik diye geçiyor. Bakın bak bak, gördünüz mü? Tok ses. Mikrofon belki alıyordur. Tok ses. Kısaca özelliklerine geldiğim zaman Enjoy paket bu arada. Ne geliyor diye sorarsanız bunların kozmoları 100 beygir bu arada, onu da söyleyeyim size. Opsiyon olarak geri görüş kamerası geliyor bunlarda. O da tabii fabrikadan alındığı zaman opsiyon seçerseniz yani 2015'e de geri dönemeyeceğimize göre şu anlık bir şey seçemiyoruz. Farlarımız halojen far zaten. Artı özellik olarak yokuş kalkış desteği var. Viraj denge sistemi var. Hıza duyarlı direksiyonu var. City modu var arkadaşlar. Park etmenizde size yardımcı olsun diye daha yumuşak yapıyor City modu. Ama ben kullandım biraz. Hani normal kendi direksiyonunda zaten yumuşak. Dediğim gibi hıza duyarlı. Yüksek hızlarda biraz daha sertleşiyor. Sertleşmesi daha iyi.
Sonrasında arkadaşlar yakıtımıza geldiğimizde tabii ki de Opel'i kullanıyorsan birazcık yakıtı sevmen lazım, öyle diyeyim ben size. Opel'in genel <laughs> arabası benzinleri özellikle yakıtı seviyor. 7-8 bu arkadaş yakıyor yani. 7-8 şehir içinde, hadi 8 litre diyelim. Valla yani şu anki devirde bende de Astra var zaten, bilenler bilir. 1.6 motor Astra var, şuraya da koyarım. Hani bu devirde ya normal, benzinliğe göre normal bak. Benzinliğe göre normal ama şimdi şöyle baktığımızda hani dizel 4.8 5 litre yakan şehir içinde çok araç var. Onlara göre biraz fazla ama yapacak bir şey yok. Ortalama 6 litre yakıyor. Uzun yolda da max düşürebileceğiniz rakam, o da max 4.5 yani. 4.5 litre, o da çok yani 80-90 sabit hıza gitmeniz lazım. 5 litre diyelim uzun yolda veya 5.5 litre öyle yakar. Aracın bagaj litresine geldiğimizde 285 litrelik bir bagaj hacmine sahip. Zaten az sonra gösteririm. Bu arada aracın içinde sürerken de videosunu da göstereceğim. Onu da merak edenler için. Arkadaşlar araçta alaşımlı jantlar var. Çelik jant yani, öyle diyeyim ben size. Araç arkalar kampana, önler disk fren. Onu da söyleyeyim. Bakın sis farlarımız da mevcut zaten. Arkadaşlar aracımız önden bu kadar. Yani daha fazla önden söyleyebileceğim bir şey yok. Bunlar zaten hani otomatik far veya da yağmur sensörü falan hiçbir şey yok. Onların da olmaması normal ki benim arabada bile yok. Opel benzinlere pek özellik koymuyor. Dizellere koyuyor daha çok. Yani Cosmo paketlerine falan onlara koyuyor. Onlara bir şey diyemem. Şöyle bir de iç hacmine, yan taraflarına, bagajına falan bir bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle arka tarafına geldiğimizde aracımızın görüyorsunuz park asistanlarımız mevcut. Arka çeki demiri. Şöyle bagajı açtığımızda 285 litrelik bir bagaj bizi karşılıyor. Altında tabii ki de stepnemiz de var. Bunların bagaj bayağı derin. Şöyle kat kat. Bunu açtığında bir bagaj daha çıkıyor. Bunu kaldırdığınızda bagaj bayağı bir büyüyor. Bunun altında stepnemiz de var. Hatta şu tarafta bagajda şey de olması lazım ya. Benim bildiğim kadarıyla şu an hatırlayamadım da. Bunlar da Corsa'larda anahtarlar falan oluyor. Yani benim bildiğim kadarıyla. Neyse arkadaşlar. Arkalar katlanıyor zaten. Şöyle de örtelim. Bakın arkadaşlar 3 boyutlu bir Opel logomuz var. Bu da gayet güzel, yakışıklı olmuş. Bagaj açma tuşu da hemen bunun altında zaten. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şöyle içine bindiğimizde bakın kapı buraya kadar açılıyor.
Ben size şöyle diyeyim. Ön tarafla arka taraf yani gayet güzel. Sürücü koltuğuyla bu yan koltuk aynı derecede, ikisi de bana ayarlı. Ben kendime göre ayarladım. Bakın şu kadar bir mesafemiz var. Ayak mesafesi olarak gayet güzel. Baş mesafesi olarak da bakın bu kadar mesafede baş mesafemiz var. Benim boyum 1.73. Onu da söyleyeyim. Gayet güzel. Rahat oturdum. Şaft tüneli de az yani. Fazla değil. Gayet güzel, rahatlıkla oturdum. Üst tarafta aydınlatmalarımız da var. Hem de iki tane, bu çok iyi. Benim Astra'da bile yok. Tek sıkıntımız camlar çevirmeli. O da B segment. Zaten çoğu arabanınki çevirmeli. Şaftın orası. Aydınlatmamız burada. Kapılarımız böyle. Gayet güzel. Arkadaşlar şimdi aracın sürüşüne geçelim yavaştan. Şöyle içinde tanıtayım. Manuel bir klimamız var gördüğünüz gibi. City modumuz burada. Teybimiz ortası hiç karışık değil. Gayet güzel, şık konumlandırılmış. AUX giriş kapıları, kilit açma falan var. Bunun adı neydi ya? Piyano Black, he? Piyano Black detaylar. Çok muazzam olmuş gerçekten. Bakın torpido gayet yeterli. Bu arada iki tane airbag var. Bir burada, bir burada. Benim bildiğim kadar aynen iki tane. Hatta <laughs> şurada da airbag açıp kapatabiliyorsun. Yandaki kişi ölsün mü ölmesin mi sormuşlar size. On off var gördüğünüz gibi. Yandaki airbag'i açıp kapatabiliyorsunuz. Aracımız 5 ileri R mandallı. Burada gördüğünüz gibi her şeyimiz mevcut. Bakın USB girişimiz, 12 voltluk çakmaklık girişimiz, her şeyimiz mevcut. Şöyle yavaştan çıkalım. Şu sinekler bezdirdi beni. Hava çok sıcak. Bakın kadranı gördüğünüz gibi böyle dijital bir gösterge var şu üst tarafta. Bunlar şık olmuş. Bunlar analog gösterge. Bunlarda yarı otomatik sistem var. Araç kendini çalıştırıyor. Kadranımız gerçekten güzel. Özellikle şu Opel'in ben direksiyonlarına bayılıyorum. Bu kasaların direksiyonu çok güzel. Benim aracımki de aynı şekilde. Insignia'nınki de aynı şekilde. Çok güzel. Gerçekten bakın şöyle aynalı ama pardon, ışıklar bile beyaz. Benim aracımki sarı. Bakın makyaj aynası. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Benim Astra'da yok ya. 16 model benimki bir de. Vallahi Astra'ya da yapın lan. Bakın. Ah, bunda da burada mesela makyaj aynası koymamışlar. Benimki burada, bununki de burada. Yani Opel bir yerden alıyorum bir yere koyuyorsun, anlamadık seni. Arkadaşlar araçta hız sabitleme, limitleme, ses komut, bu görünüş benim araçta da öyle. Radyoyu oynatıyor. Diğer taraftan da Opel ve Fiat grubu biliyorsunuz ki buradan bakın yağ ömrü %99, 327 kilometre kalmış menzil.
Şöyle baktığımız zaman şehir içi. Yani şehir içi derken evet bu biraz şehir içi, biraz da ortalama diyelim. Dayım çünkü araç dayımın bu arada. Dayıma da kalpten gönülden teşekkür ediyoruz aracını verdiği için. Bakın 10 kilometre hızı geçince kapılar otomatikman kilitliyor. Benim araçta da vardı. Ben onu iptal ettim mesela. Sevmiyorum sürekli sürekli kilit açmayı. Şöyle yavaştan çıkalım yola. Bakın 6.9 şöyle geçtiğimizde bu anlık şu an gaza bastığım şeyi gösteriyor. Ortalama 40 kilometre hızla gitmiş. 329 menzil. Trip metre bu 324 kilometre gitmiş. Şu anlık yakıt 6.9. Ortalama böyle diyeyim ben size. Çünkü araçta dündü galiba bir yere kadar gitti. Şehir içi dediğim gibi 7-8, 8 litre, 7-5 o civarlarda şehir içi. Güzel kadranı. Bakın lastik basıncına kadar söylüyor. 220 tek tek bütün lastikleri söylüyor. Gayet güzel. Vites at diye uyarı veriyor bana. Aracın 0-100'ü fabrikanın verdiği değer 13 saniye galiba. ESP bunlar da kapanmıyor sanırım. Aynen kapanmıyor. 12-12,5 12-12,5 saniyeyi zorlayabilirsiniz. Hava şu an güzel mesela. Hani ya hızla işimiz yok. Bu araç zaten hız arabası değil. Dayı dur bir dakika. Bu araç zaten hız arabası değil. Aracın çekişi 90 beygir. Güzel. Hani o kadar yüksek bir performans beklemeyin. Ama sürüş konforu bakın. Gördünüz mü? Bakın ne güzel. Direkt kafadan giriyor yani. Şu an 65-70'e gidiyorum. Şu an 4'e attım mesela. Bakın 5'e attım. Yani gerçekten güzel, konforlu, sizi tatmin edecek şekilde. Gayet de güzel. Hoş bir araba yani arkadaşlar. Alınır mı diye sorarsanız sormayın bence, saçmalık olur. Bakın şu an mesela araba hemen kavradı. Kavraması güzel. Dediğim gibi 1.4 Fiesta'dan 15-16 model Fiesta'ya bakıyorsanız kavraması ondan gerçekten daha güzel. Hem yol bilgisayarı falan güzel gerçekten. Şuradan hemen bir U dönüşü yapalım. Hızlıca yapalım şöyle. Bakın ibresini, kadranı görüyorsunuz. Bastığınız gibi direkt alıyor.
Araba fıstık gibi gidiyor. Daha ne olsun. İnşallah rüzgardan da sesim duyulmuştur. Camları kapatmayı unutmuşum. Aracın ses sistemi şu an telefonu bağlayamıyorum. Şuradan şöyle bir deneyelim. Aracın ses sistemi mükemmel. Gerçekten güzel, tatmin edici. Frenleri falan da gayet güzel. Arkalar kampalı olmasına rağmen hoş, güzel. Arkadaşlar araba hoş. Gerçekten yani B segmentin bana göre yani kralı olabilir. Polo da güzel araba ama bunun hissiyat falan, o direksiyonu falan olsun gerçekten daha hoş. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Opel abi. Adamlar işin hakkını vermiş. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Araç alınır mı derseniz gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Pek bir sıkıntısı da yok.